Basın mensubu olarak değil. Ee, şehrin takımıyız. Zaten sloganımız da oydu. Hep birlikte buna karar vermiştik. Şehrin takımı, şehrin takımına sahip çık demiştik. Senin şehrin, senin takımın sloganımız. Ee, basının da bizim bu takımı şehrin takımı yapmamızda, Avrupa'nın en büyüğü yapmamızda, hatta dünyaya adını duyurmamızda çok büyük yeri olduğunu ben size defalarca söylemiştim. Yani siz olmadan biz bunların hiçbirini başaramayız. Ben öncelikle verdiğiniz destekten dolayı bir kez daha teşekkür ediyorum. Çünkü hep birlikte Avrupa'nın tepesine yerleşmiş durumdayız. Biraz önce Ali Bey'in de söylediği gibi yapmış olduğumuz Mersin şehrinin yapmış olduğu organizasyon adı üstünde Mersin Final iki bin yirmi dört olarak geçti. Çukurova Basketbol iki bin yirmi dört olarak geçmedi. Bütün tanıtımlarda görmüşsünüzdür. Hem şehrimize değer kattık, ülkemizi gururlandırdık ve Avrupa ve dünyaya Mersin'in nasıl bir şehir olduğunu, neler yapabileceğini sizlerle birlikte hep birlikte gösterdiğimizi düşünüyorum. Ee, turnuva bitmeden FIBA yetkilileri resmi internet sitemize e, teşekkür mektubu gönderdiler. Sayın Valim e, Ali Hamza Pehlivan Bey'in bize yaptığı katkıları hepiniz biliyorsunuz. E, salonun en son halini müsabakalarda siz de gördünüz. E, otuz otuz beş milyonluk bir yatırım yapıldı ve artık sabit, artık orada kalacak yatırımlar yapıldı. E, bir e, gösteri, şölen havasında her türlü organizasyon yapılabileceği bir salon haline getirildi. E, Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer Bey hiç e, tereddüt etmeden katılım ücretimizi çok kısa bir sürede, çünkü en önemli kısım orasıydı, ciddi bir meblağydı. E, iki yüz elli bin euro civarı bir rakamdı. E, ikiletmeden bizi iki üç gün içerisinde hemen meclisten geçirerekten katılım ücretimizi sağladı. E, kulübümüzün ikamet ettiği yer Yenişehir Belediyesi biliyorsunuz. Sayın Yenişehir Belediye e, Başkanımız Abdullah Özyiğit her türlü konuda konaklamasından, transferden, transferinden, e, süslenmesine ve etkinliklerin yapılmasında her türlü desteği bize sağladı. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Siz keza bizi hiç yalnız bırakmadınız. Bütün duyuru, e, açıklama ve e, halkla bütünleşmemizi sağladınız. Mersin şehri olarak bunların hepsini hep birlikte yaptık. Biz de size verdiğimiz sözleri yerine getirmek adına başta kulüp başkanımız Serdar Çevirgen olmak üzere Ali abinin önderliğinde oluşturduğumuz yönetim kurulumuzla e, söz verdiğimiz işleri sırasıyla yerine getirmek istiyoruz. Biraz önce Ali abinin de bahsettiği gibi size önce ben biraz Euroleague'den bahsetmek istiyorum. Neresi, ne durumda? Ee, Volkan, bu Euroleague'in şeyleri, görüntüleri de yansıtma şansınız var mı? Etkileşim ve e, bu yıl bizim organizasyonla birlikte nerelere geldiğiyle alakalı.
Tabii.
Euroleague şu an, kadınlar Euroleague şu an İngiltere Kadın Futbol Ligi'nden sonra dünyada çıkış gösteren ve yükselişte olan ikinci lig seviyesindeler. Amerikan W N B A'den önde daha fazla etkileşim sağlıyorlar. Ee, bunları ben size eğer Volkan yansıtabilirse e, rakamlarıyla da vermek istiyorum. Ee, şey sonrası, basın e, toplantımızın sonrasında sizlere bunları e, mail ya da e, WhatsApp aracılığıyla ileteceğim zaten. Volkan yansıtınca bana haber ver aslında. Euroleague'de yaptığımız organizasyonla, bunu biz değil FIBA yetkilileri söylüyor, Mersin'in uluslararası en büyük markasının Ç B K olduğunu bir kez daha ispatladık.
Ayşim Sennur.
Euroleague'de iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda on dokuz, bir nokta dokuz milyon etkileşim oranı varken bu, bu yılla birlikte iki bin yirmi iki iki bin yirmi üçten sonra artışıyla birlikte bir nokta beş milyon etkileşim, etkileşim oranına çıkmış. İlk görüntüyü alalım Volkan. Sosyal medya olanı alalım. Bir önceki. Bu toplamı. Şu an burada ekranda gördü, gördüğünüz görüntüdeki en son toplamı. Ben size yıl yıl söylemek istiyordum. Toplamında altmış dokuz milyon görüntülenme, yirmi altı milyon video görüntülemeleri, on bin takipçi sadece bu turnuvada eklenmiş, iki milyon etkileşim oranı, potansiyel marka değeri olarak da bir nokta dört milyon euro. Yani bunu ne için söylüyorum size? Evet, burada da gördüğünüz gibi iki bin yirmi bir yirmi ikide bir nokta dokuzdan başlayarak üç nokta dörde bu yılda beş nokta bir milyon etkileşimi var. Diğer yirmi beş milyon video görüntülemeleri iki bin yirmi bir iki bin yirmi ikide yirmi üçte kırk sekiz milyon, yirmi dörtte doksan beş milyona yükselmiş. Toplam görüntülenme yirmi birde doksan dört milyonken yirmi iki yirmi üçte yüz yirmi dört milyon, yirmi üç yirmi dörtte iki yüz on yedi milyona erişmiş. Takipçi iki bin yirmi bir yirmi ikide dört yüz elli binken beş yüz üç bine, bu yılda beş yüz altmış iki bine yükselmiş. Bir sonraki sayfaya geçebilir miyiz? Yani internet sitesi uygulamasında iki nokta bir milyon sayfa gösterimi, on üç bin yeni uygulama yüklemeleri, altı yüz on bin ziyaretçi, yüz seksen iki bin uygulama ziyaretçilerine ulaşmışlar. İlk beş izlenme ülke sıralamasında da aşağıda gördüğünüz gibi birinci sırada İspanya, ikinci sırada Fransa, üçüncü sırada Türkiye var. İlk beş ülkede.
Bunu ne için anlatıyorum size? Bunu şunun için anlatıyorum. Maalesef ülkemizde spor futbol endeksli olduğu için kadın basketbolunda ve bizim oynadığımız Euroleague'de nerelerde oynadığımızın ve kimlere ulaşabildiğimizin e, çok fazla bilindiğini düşünmediğim için anlatmaya çalışıyorum. Bu her geçen gün artarak devam ediyor. Şehrimizde çok büyük bir liman var ve çok büyük şirketlere sahibiz. Organize sanayimiz her geçen gün büyüyor ve Mersin, e, Adana, Antalya arasında sıkışmışlığından kurtulup çok daha büyük bir sanayi şehri haline geliyor. Dünya markası haline geliyor. Ve Mersin'i de en iyi şekilde dünyada temsil eden, en başta söylediğim gibi en büyük marka değeri bence Ç B K Basket, e, Ç B K Mersin. Biraz önce Ali abimin söylediği finallere takımıyız. Final oynuyoruz ama neden kupa alamıyoruz? Biz Anadolu'da bu işi diğer büyük takımların yaptığının dörtte, beşte bir ya da üçte bir maliyetine yapmaya çalışıyoruz. Bunları yaparaktan, bütçe olarak kastediyorum bunu. Bunları yaparaktan her yıl hem Avrupa'nın tepesinde hem Türkiye'nin e, final serisinde bahsettiğim bu takımlarla, e, genelde bu Fenerbahçe olduğu için mecburen Fenerbahçe demek zorunda kalıyorum. E, finaller oynuyoruz. Bunların arasında tabii aldığımız Türkiye Kupası, Cumhurbaşkanlığı Kupası maçları da var. Bu yılki Türkiye Kupası'nda biliyorsunuz iki uzatma sonunda kaybettik. Önümüzdeki yıl Cumhurbaşkanlığı Kupası yapılır yapılmaz, yapılırsa e, nasıl olur e, onu da göreceğiz. Yalnız şunu söylemek istiyorum size. Sayın Valimiz Ali Hamza Pehlivan, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Vahap Seçer, e, Yenişehir Belediye Başkanımız Abdullah Özyiğit, e, önderliğinde Ali Bey ve Başkanımız Serdar Çevirgen yapmış olduğu toplantılar sonucunda size şöyle bir müjde vermek istiyorum. İki yıllık bir planlama yapıldı ve şampiyonluğu alacak bütçelerin oluşturulacağını müjdesini size veriyorum burada. Yüzde yüz onlarla aynı olmayabilir ama biz onlardan bir tık aşağısıyla şampiyon olacağımızı bildiğimiz için onlara yakın bütçelerle bu şampiyonluk kupasını bu Avrupa'nın ve Mersin'in en büyük marka değeri olan Ç B K Mersin takımının artık kupa kazanması gerektiğini düşündüğümüz için iki yıllık böyle bir programlama yaptık. <clears throat> Kadınlar Ligi'nde Avrupa'nın, Kadınlar Ligi'nde Avrupa'nın en büyük organizasyonu olduğumuzu ve en büyük yatırımlarını yapan kulüp olduğumuzu ilimize gelen FIBA yetkililerinin kendilerine söylemiş durumda. İçinde bulunduğumuz bu tesis birçok etkinliği burada yaptık FIBA organizasyonunda. Onların medya day'leri ya da gala yemeklerini kendi tesis binamızda yaptık. Gelen bütün takım oyuncularını bu tesisi gezdirdik. Hepsi bu tesisi gördüler ve e, sporcu yaşantıları boyunca böyle bir tesis görmediklerini, geçtikleri hiçbir ülkede böyle bir tesis ve imkan görmediklerini dile getirdiler. Bununla birlikte de şu an tüm dünya oyuncuları içerisinde konuşulan bir Çukurova Basketbol, yani yeni adımızla bunu birazdan açıklayacağım. Ç B K Mersin tüm dünya basketbolcuları tarafından konuşulan ve imkanlarıyla en üst seviyede tutan bir kulübüz. Bütün organizasyon ve örneğimizi biz Avrupa ve Amerika'daki W N B A'den alıyoruz. Müsabakalarımıza geldiğinizde son dönemlerde daha çok görmüşsünüzdür. Salonumuzun değişmesiyle birlikte yapmış olduğumuz bütün etkinlikler, e, N B A'de yapılan etkinliklere benzer etkinlikler yapmak istiyoruz. N B A'de ne yapılıyor? N B A sadece basketbol maçı olarak düşünülmüyor. Maçın olduğu gün herkes oraya geliyor. Maç öncesi birkaç saat öncesi oradalar, eğleniyorlar, yiyorlar, içiyorlar, sporcularla etkileşim halinde oluyorlar. Maçı izliyorlar. Maç esnasında yine eğlencelerle, hediyelerle o işin içi-, içerisinde oluyorlar. Maçtan sonra da en az yarım saat, bir saatlerini orada salonda geçirdikten sonra, e, evlerine mutlu mesut bir şekilde gidiyorlar. Biz de aynı şekilde, e, zaten oluşan bir, e, aile, kadın, çocuk profilli taraftarımızı daha da büyüterek onlara maç öncelerinde konserdir, şovlardır, etkinliklerdir, salon dışı etkinlikleridir. E, yakın zamanda storlarımızı da açacağız. Hem şehir merkezinde hem, e, stadyumumuz, Servet Tarzıgil'in belli bölgelerinde. Oralardan da alışveriş yapma imkanları olacak. Maç esnasında sürpriz yarışmalar, sürpriz etkinlikler, hediyelerimiz yine devam edecek. Artarak devam edecek. Buna konserler ilave olacak, çeşitli gösteriler ilave olacak. Maç sonrası değişik etkinlikler, e, orada yapmayı planlıyoruz. Yani oraya gelen insanlar her maçta bir festival ve şenlik havasında bu seyir, bu takımı destekleyeceklerini düşünüyoruz. <clears throat> Ee, başkanımızın da bir önceki basın toplantısında kendisine bir, e, basın mensubunun sorduğu gibi hani isminiz Çukurova olunduğu için, e, Adana takımıyla karıştırılıyor, e, şeklindeki ifadesi üzerine verdiği sözle birlikte zaten bizim planımızda olan, e, birazdan da size açıklayacağım hem isim hem renk, e, konusunda, e, Fransız freelance designer bir arkadaşla Puma'nın ve Fransız milli takımının, e, bütün ürünlerini dizayn eden, e, bir, e, designerla çalışaraktan hem logomuzu hem forma tasarımlarımızı hem önümüzdeki sezon oyuncularımızın giyeceği bütün, e, kılık kıyafet ve, e, organizasyon etkinliklerimizin bir düzenlemesini yaptık. Bunu yaparken de yine, e, kendi değerlerimizi düşünerekten şeyler koyduk içerisine.
İlk olarak ismimizle ben başlamak istiyorum. Eğer Ali abi söyleyeceğim bir şey yoksa.
Yok, ben biraz evvel konuştum. Baştan beri yanımızda olan Yenişehir Belediye Başkanı Sayın Abdullah Özdemir. Peki tabii ki başarı, kulüpleşme ekip işidir. Burada görevli menajerinden mutfaktaki görevli arkadaşımıza kadar hepsinin bu başarıda payı var. Onlara da ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum.
Ender Bey, öncesi bir Final Four, Final Four'da çektiğimiz bir videomuz vardı, onu izletmek istiyoruz.
Önce bir videomuz var. Yunus Bey. Tamam, önce bir Final Four'da neler yaptık, nasıl yaptık? Arkadaşlar sizin için bir video hazırladılar. Bunu so- toplantı sonrası bütün videoları size ileteceğiz zaten. Onu hep birlikte izleyelim. Gördüğünüz gibi biraz önce bahsettiğim bu şenlik havası ve e, her maçımızda olacağını taahhüt ettiğimiz organizasyonun bir örneğiydi burası, bir provasıydı. E, burası bize şunları gösterdi. Neler yapılmalı, halk neleri bekliyor, nelerden hoşlanıyorlar, nelerden hoşlanmıyorlar. Bu bizim için büyük bir testti. Hem Avrupa hem dünya adına çok büyük bir testti. Bu testten de çok başarıyla geçtiğimizi düşünüyorum. Ee, şimdi e, bizim ismimizde ufak bir değişiklik yapıyoruz. E, renklerimizde ufak bir değişiklik yapıyoruz. E, bununla ilgili de size ufak bir video hazırladık. E, o videoyu izledikten sonra e, size hem logomuzu hem ismimizi hem rengimizi açıklayacağım. Hazır mıyız?
Hazırız abi.
Evet. Aziz Bey, burada da arkadaşların görmesi adına açalım şeyimizi, logomuzu.
Recep, bu tarafı çekerseniz açılışı olacak.
Hazır mıyız arkadaşlar? Bırakıyor muyuz? Buyurun. Bırakıyorum.
Burada gördüğünüz gibi e, eski logolarımız da mevcut. İlk başladığımızda Çukurova Basketbol soldakiyle başlamıştık. Daha sonra Ç B K Mersin'e geçmiştik. E, ismimiz zaten bu coğrafyayı kapsıyor. E, koyma amacımız oydu zaten biliyorsunuz ama e, Mersin'in sahiplenilmesi adına, e, Mersin'in takımı olmamız adına e, Ç B K Mersin olarak anılmak istiyoruz bundan sonra bütün medya ve e, yayınlarımızda. Şöyle düşündük, mesela Ç S K Moskova gibi. Biz de e, Ç B K'sı olsun ama sonunda da şehrimizin adı olsun. Çünkü bu şehri temsil ediyoruz. E, logomuzda e, bir değişiklik yok. Yine Mersin Toros Dağları'nda yaşayan Vaşak, yalnız e, bu defa karşı cepheden görüntüsünü e, koymak istedik. Çünkü hem e, kulaklarının biliyorsunuz e, Vaşak'ın en büyük özelliklerinden biri e, kulaklarıdır. Onun daha net e, görünmesi, bizi yansıtması, e, hem de e, bakışlarının ve e, etkileşimin e, daha fazla olacağını düşündüğümüz için e, renklerimizde de şöyle ufak bir değişiklik yaptık. E, beyaz, turuncu, koyu lacivertti. Biliyorsunuz ülkemizde e, çok talihsiz bir e, deprem yaşadık. E, en çok da bu coğrafyayı, Çukurova coğrafyasını yakın yerler e, etkilendi. E, her maç e, siyah formayla çıkma imkanımız olmadığı için biz onları da her çıktığımız maçta anmak adına e, koyu lacivert olan rengimizi e, siyaha çevirerekten e, onları da her zaman e, yanlarında olduğumuzu, Onlarla birlikte bu mücadelenin içinde olduğumuzu belirtmek istediğimiz için turuncu, siyah ve e, beyaz olarak renklerimizi bundan sonra devam ettireceğiz arkadaşlar.